Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kızgın komşumuzun evine gideceğiz. Arkadaşlar kızgın komşumuzun evine gitmeden kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz kızgın komşumuz. Arkadaşlar nasıl birisi acaba? Gidiyoruz. Kapıyı açıyoruz. Arkadaşlar bir de sessiz geliyor. Kapıyı üstüne, aha. Ya kapının içinden geçiyor. Kızgın komşu sen hayırdır? Tam. Yok yok yok. Bu tip ne? Bu tip ne senin? Burnu aşağı inmiş cadı gibi. Cadı. Aa yakalandı. Bak arkadaşlar yürüyor. Bakın şurada. Yoğurt mayalayacaktık ya. Komşu. Dur ya. Gelmiyor değil mi? Hı. Şurada bir yer var arkadaşlar. Orayı kıracağız. Bakın. O ne lan? Arkadaşlar sesi duyuyor musunuz? Bakın. Arkadaşlar ben kaçıyorum oğlum. Bu ne ya? Ses geliyor oradan. Niye öyle? Dur bekle, gideceğim oğlum. Aa, bak orada bekle. Gitmeyelim. Benim bir tane kutu alıp kırmam lazım oraya. Dur, gidelim. Arkadaşlar benim bir tane kutu alıp kırmam lazım. Arkadaşlar duydunuz sesi arkadaşlar, niye böyle oluyor ben anlamadım. Neyse arkadaşlar bu en azından bir oyun. Bizim evde anahtar falan yok mu ya? Kutu var mı bizim evde? Dur şu kapıyı açalım. Var mı? Yok. Burayı açalım. Var mı? Yok. Buraya da çıkamıyoruz zaten.
Bir tane kutu alıp kırmamız lazım orayı. Ya eve de giremiyorum ki korkumdan. Çık çık çık. Ya ne yaptım? Ne yaptım ki? Ne yaptım? Kutu almak için geldim ya. Allah Allah. Şşş. Sana diyorum. Ay botlara bak ne kadar güzel. Sana diyorum. Gerçekçi yapmışlar ha birazcık. Arkadaşlar şuradaki şey. Oo, bayağı ses geliyor. Aç burayı. Açsana. Arkadaşlar oyun bozuk. Hakikaten oyun bozuk. Ah. Arkadaşlar kutu almam lazım. Hiçbir yerde de kutu yok. Bir de gittiğimde hemen yakalıyor. Bak mesela yakalandım. Ya ben evime giriyorum. Burada duracağım be. Bana ne? Heh, buradan araştıracağım. Ne var ne yok diye sonra gideceğim. Ya dürbünle bakmak istiyorum da dürbünle de bakılmıyor. Ya bu koltuğun arkasında bir şey yok mu ya? Bazenleri çıkıyor bu arada arkadaşlar. Başka bir yerde kapı var mı? Yok. Heh, burası daha. Buradan araştıracağım ne yapıyor diye. Aa bak üste çıktı mesela şu an. Bak üstte kafası. Şurada. Geri iniyor. Bak indi mesela. Birazdan şurada göreceğiz. Aa bak. Gitti.
Hani neredesin? Kızgın komşu! Sesleneyim belki duyarlar. Sol! Sol! Ya hadi be. Seni mi bekleyeceğiz? Aa bak. Gördünüz mü, televizyon izleyecek. Aa bak. Şurada göreceğiz. Ya bana ne, ben gidiyorum. Allah ne verdiyse artık yapacak bir şey yok. Aç kapıyı. Bu ne biçim kapı ya? Gidiyoruz şimdi. Yukarı çıktıysa ben de yukarı çıkacağım. Bakın mesela hemen yakalıyoruz. Gel lan, hayırdır lan. Hadi gel. Gel gel gel. Ne olursun gel. Nazlanma. Gelsene. Destekleyin beni. Arkadaşlar destekleyin beni. Ya şş, şş. Kapıyı açsana lan. Heh, tamam iyi. Arkadaşlar kapıyı üstüne örttüğümüzde gelmiyor. Şuralardan bir izleyeyim de ne yapıyorum. Gel hadi gel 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 ne olursun. Birisi bana mektup yazmış mı? Kızgın komşumuz mektup yazmış mı bakayım. Açılmıyor. Kilitlemişler. Şu karşı eve gidebiliyor muyuz? Gidemiyoruz ya. Şuna gidebiliyor muyuz? Şuna gidemiyoruz. Ya üf, gidemiyor muyuz? Ya ben gitmek istiyorum. Ben bu kızgın komşudan bıktım. Taşınacağım buradan. Taşınacağım. Ya arkadaşlar olayımız bu değil. Kızgın komşunun evine girmek istiyorum ama giremiyorum. Korkudan. Hemen karşımıza çıkıyor.
Geliyor. Ört şu kapıyı. Şimdi bakın arkadaşlar. Şey var. Gördünüz mü? Bu bize lazım olacak. Nasıl çıkacağız? Ha. Burada da bir kapı var. Ay. Arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar ay. Ya nereden gördün? Nereden gördün? Ne güzel. Ya üf ya. Korktum daha birden geliyor. Ya yeter be. Hiç korkmuyorum hiç. Aa tam tam. Abi tam tam. Abi yok yok. Yok. Abi yok ya. Yok yok. Ben şunu koymaya gittim. Ya senden korkan senin gibi olsun be. Yok tam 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 tam. Tamam abi tamam. Kapının içinden geçmene gerek yok. Abi. Abi. Kız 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 da korkmuyorum senden. Şimdi birden karşıma çıkar. Ya ben evime gidip uyuyorum ya. Ne yapıyorsanız yapın ya. 5. Arkadaşlar nasıl gideceğim ben onun evine ya? Ya arkadaşlar biz bu kızgın komşunun evine gidemiyoruz. Sizi de yormayayım. Videomuz burada bitsin. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.